Evet, yeni güne başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Albatros Grup Stratejisti Volkan Dükkancık var karşımızda. Volkan Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Semra Hanım, iyi yayınlar.
Global piyasalar açısından önemli bir haftayı geride bırakıyoruz. üç Merkez Bankası'nın faiz kararlarını takip ettik bu hafta. F E D beklentiler doğrultusunda bir faiz indirimi daha gerçekleştirdi. yirmi beş baz puanlık bir indirim daha yaptı. Ve iki bin yirmi dört yılında toplamda üç faiz indirimi yapmış oldu ve yüz baz puanlık bir indirim gerçekleştirmiş oldu. İngiltere Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası da faiz oranlarını sabit tuttu. F E D'le başlayalım dilerseniz. Çünkü F E D'in kararlarının ve özellikle de iki bin yirmi beş projeksiyonunun biraz daha piyasalar üzerinde fiyatlamalarda etkili olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi beş için neden sizce dörtten ikiye düşürdü faiz indirim projeksiyonunun öngörüsünü F E D?
Evet, e, esas itibariyle tam da konuşmamız gereken nokta bu. Çünkü beklendiği gibi yirmi beş baz puan indirdi. Ama iki bin yirmi beş beklentinin yüz baz puan, e, indirim beklentisinden elli baz puan indirim beklentisine revize etti. Sebebi, ben iki sebep görüyorum. Birincisi, Amerika iki bin yirmi dört yılını Fed'in beklediğinin çok daha üzerinde bir büyümeyle ama maalesef enflasyon tarafında da yine beklentinin üzerinde bir rakamla kapatıyor. Dolayısıyla enflasyon baskılarının devam ettiğini söylemek mümkün. Yani aynı zamanda Fed'i de acil bir faiz indirimine götürecek bir ekonomik tablo yok. İstihdam piyasası hala güçlü, büyüme verileri hala güçlü geliyor. Hatta dün geldi revize rakam yüzde üçün üzerinde bir büyümeyle yılın üçüncü çeyreğini tamamladı. Bu birinci cephe. İkinci cephede Trump'ın seçilmesi sonrası uygulayacağı politikaların enflasyonist baskılar yaratabileceği endişesi. Tabii F E D henüz buna vurgu yapmıyor ama içten içe bunu kesinlikle düşündüklerine ben eminim. Çünkü Trump ne diyor? Ben büyümeye yönelik olarak bütçe harcamalarını arttıracağım. Aynı zamanda tarifeler getireceğim. Bu iki hamle de, yani bu iki eylem de gerçekten söylem eyleme dönüşürse ikisinin de fiyatlar üzerinde yukarı yönlü baskı yaratacağı aşikar. Dolayısıyla zaten büyüme Fed'in istediği kadar yavaşlamamışken, soğumamışken üzerine yeni bir enflasyonist baskı gelirse bu sefer Fed'in atacağı hızlı bir faiz indirimi adımının geriye dönüşü çok daha zor ve piyasalar açısından sıkıntılı olur. Bence Fed bunları düşünerek bir parça ben frene basıyorum dedi. Muhtemelen biz önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde bir faiz indirimi görmeyeceğiz Fed'den. Piyasa fiyatlamaları da buna geldi. Yani geçtiğimiz, yani üç ay öncesine baktığımızda şu anki tablo Fed'in çok daha yavaş bir faiz indirim sürecine gireceği. Piyasada bir parça bunu fiyatlandırıyor. Zaten dolar güçlenmişti Trump sonrası, bir parça daha doların güçlendiği, dolar cinsinden fiyatlanan emtiaların gerilediği ve genel olarak risk iştahının törpülendiği bir ortama girmiş gibi görünüyoruz açıkçası.
Evet. Biz de Borsa İstanbul tarafına baktığımızda birkaç gündür gördüğümüz aşağı yönlü hareketlerde bunun etkisiyle mi? Özellikle dün de gördüğümüz yüzde bir buçuklar seviyesinde neredeyse düşüşün ana kaynağı bu diyebilir miyiz?
E, etmenlerden biri bu.
Hı hı.
Satışları hızlandıran etmenlerden biri bu.
Hı hı.
Ama biz bir şeyi de gözden kaçırmamamız gerekiyor. Biz geçen ay bu dönemler sekiz bin beş yüz sekiz bin altı yüz civarındaydık ve endeks acaba yedi binlere gider mi endişesi taşıyorduk. Ve bir anda on bin dört yüze on bin üç yüzlere kadar hızlı bir değer kazancı oldu. Bence bunun da bir sindirmesi. E, ben hep şunu söylerim. Piyasa böyle bir rally'den sonra bunun yaklaşık yarısını geri verme eğiliminde olur. Yani sekiz bin altı yüz dokuz bin üç yüz dediğimizde bunun yarısını geri verdiğimizde zaten kabaca dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüz seviyeleri olası bir düzeltmede teknik olarak hedef konumundaydı.
Evet.
Bu yani Trump'ın, e, daha doğrusu Fed'in bu söylemleri biraz daha bu düzeltme sürecini hızlandırdı. Ama özellikle dünkü satışlarda, bankalar üzerine gelen satışlarda sizin az önce haberde verdiğiniz gibi Türk İş'in asgari ücret açıklaması da etkili oldu. Çünkü piyasa yüzde otuz beş civarı bir e, zam bekliyor orada asgari ücrete. Bu da Merkez Bankası'nı olası bir faiz indirim sürecinden geri döndürmez diye bekliyor. Ama bunun üzerindeki bir zam oranı Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentilerini, Merkez Bankası'ndan beklenen faiz indirimini bir parça öteleyebilir endişesiyle biraz dün bankalarda baskı yarattı. Ama bunların ben bahane olduğunu, zaten bir düzeltme ihtiyacı olan endekste düzeltme için e, bir bahane oluşturduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Genel itibariyle bence e, teknik görünüm olumlu. Bir iki gün daha ama endeks böyle dokuz bin dört yüz dokuz bin altı yüz bandına doğru geri çekilme eğiliminde olabilir.
Hı hı.
Ama bence esas hazırlık iki bin yirmi beşte başlayacak faiz indirim sürecinin tekrar büyümede ve şirket karlılıklarında yaratacağı e, yukarı yönlü eğilim olacaktır. Ben o yüzden düzeltmeleri orta vadeli düşen yatırımcı açısından bir alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
iki bin yirmi beşte mi bekliyorsunuz faiz indirimini bizim Merkez Bankamızdan?
Yo, yo, ben bu ay bekliyorum ama esas hikaye tabii bu ay zaten gelecek faiz indirimi hani yirmi altı Aralık'ta gelecek aslında, yani e, iki bin yirmi dörtte gelmemiş olacak.
Hı hı. Hı hı.
Etkisini iki bin yirmi beşte görmeye başlayacağız ve iki yüz elli iki yüz iki yüz elli baz puanlık bir indirim de hemen bir etkisi olmayacaktır.
Hı hı.
Atıyorum üç ay üst üste gelecek faiz indirimi biz kırklara yanaştığımızda biraz daha bunun reel sektör ve şirketler üzerinde ve büyüme üzerinde etkilerini görüyor olacağız. O yüzden iki bin yirmi beşe vurgu yaptım.
Hı hı.
Ben şunu düşünüyorum özetle.
Hı hı. Yani daha güçlü bir faiz indirimi süreci aslında iki bin yirmi beşte yaşanacak.
iki bin yirmi beş yılının Evet, kesinlikle öyle.
Hı hı.
Kesinlikle öyle. Ve, e, iki bin yirmi beş yılının sonuna geldiğimizde, yani biz bir sene sonra yine bu zamanda bir program yaptığımızda şunu tahmin ediyorum ki ben, doğru sektör ve şirketlerden oluşturulmuş bir hisse senedi portföyü hem faizin hem de enflasyon üzerinde bir getiri sağlama potansiyeline sahip.
Hı hı.
O yüzden ben hisse senetleri tarafında oluşacak kısa vadedeki geri çekilmelerin, tekrar altını çiziyorum, doğru sektör ve şirketlerden oluşturulacak bir portföy için bir fırsat yarattığını düşünüyorum. E, iki bin yirmi beş açısından hisse senetlerinde adına ben pozitifim, onu belirtebilirim.
Hı hı. Şimdi geçtiğimiz haftanın verilerine baktığımızda işte yabancıyı da çok konuşuyoruz Volkan Bey. Yani o yabancı güçlü girişi ne zaman başlayacak diye hep konuşurken geçtiğimiz haftanın verilerine baktığımızda yabancıların tahvilden çıkıp bir miktar Hisse senedi piyasasına girmeye başladığını gördük. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Yani yavaş yavaş o beklediğimiz yabancı girişi başlıyor diyebilir miyiz bu veriye dayanarak?
Ee, aslında evet, yani ben bekliyorum. Yani iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi dörde göre çok daha güçlü bir şekilde hisse senetlerine girişi başlıyorum.
Hı hı.
Fed'in bu hamlesi bir parça genel olarak gelişmekte olan ülkelere, e, akan paranın önünde engel olabilir. Ama gelişmekte olan ülkelere akacak paradan bence bu yıl çok daha fazla nemalanıyor olacağız. Çünkü önümüzde bir faiz indirimi hikayesi var. Enflasyon yavaş yavaş aşağı geliyor. Faiz indirimleriyle birlikte tekrar büyüme de biraz daha ivme kazanacak muhtemelen yılın ikinci çeyreğiyle birlikte. Dolayısıyla gelişmekte olan ülkelere yönelik fon yöneten, fon yöneticilerinin ben şu an oturduklarında iki bin yirmi beş yılı projeksiyonları yaptıklarında Türkiye'ye geçtiğimiz üç yıla göre çok daha fazla, e, yer açacaklarını ve portföy alokasyonlarında Türkiye'yi daha fazla düşünecekleri kanaatindeyim.
Hı hı.
O yüzden iki bin yirmi dört yılında bekleyip bekleyip göremediğimiz o yabancı girişini hisse senetleri tarafında bence görüyor olacağız. Bunun arkasındaki dinamik de dediğim gibi faiz indirim hikayesi olacak ama faiz indirimiyle birlikte tabii enflasyonun da aşağı geldiği ve büyümenin de daha dengeli bir hale geldiği senaryoda ki şu an görünen tablo eğer, e, çok majör bir değişiklik olmazsa Türkiye doğru yolda gidiyor, e, ekonomi anlamında.
Hı hı.
İki çeyrek sonra biz çok daha başka bir tabloyu konuşuyor oluruz. Bunu fark eden yabancı da bence, e, artık buraya gelmeye başlıyor olacak.
Hı hı.
Bir de şunu ekleyeyim müsaadenizle. İki konu var. Bir, açığa satış yasağının kalkması, iki, swap limitlerinin ta-, e, açılması.
Hı hı.
Bunların da ben iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde gerçekleşeceğini düşünüyorum ki açığa satış yasağı zaten Ocak ayı başında kalkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yabancı için engellerden biri daha kalkmış olacak. Biz muhtemelen, e, her ayın sonunda yabancı yatırımcılar bu ay ne yapmış diye baktığımızda genel itibariyle, e, aydan aya peyderpey yabancı girişlerin arttığı bir senaryoyla karşılaşacağız kanaatindeyim.
Peki e, hangi sektörler öne çıkacak sizce bu süreçte ve sektör ayrımı yapmak da yeterli olacak mı bu süreçte? E, doğru sektörlerin içerisinde doğru şirketleri de analiz etmek e, daha bir önem mi kazanacak bu süreçte?
Kesinlikle öyle. Yani çok doğru bir nokta. Az önce hani söylemimde de şunu demiştim. Doğru sektör ve şirketlerden seçilmiş bir hisse senedi portföyü. Belki endeks bazında bakıldığında hani, e, endeks bu kadar gitmiş diyeceğiz ama doğru seçimler yapıldığında çok farklı bir tablo.
Hı hı.
Şimdi iki bin yirmi dört yılında yüzde otuzluk bir, e, yüzde yirmi beş otuz bandında bir getiriyle kapatacak endeks. Ama baktığınızda sanayi endeksleri neredeyse hiç gitmemiş. Sanayi hisseleri, bankalar, sigortalar, iletişim, savunma sektörü ciddi bir rally etmiş. Neden?
Hı hı.
Yüksek faiz ve yavaşlayan büyüme ortamından geçtik biz. Şimdi yılın ilk çeyreğinde bu tablo devam ediyor olacak. Biz hala görece faizlerin yüksek kaldığı, büyümenin yavaş olduğu bir dönemde olacağız. Bu dönemde aktif bir portföy yönetimi gerekiyor. Yani yılın ilk çeyreğinde biraz daha geçiş dönemi sektörleri olmalı. Hala iletişim yer bulmalı. Hala, e, gıda sektörü yer bulmalı. Ama ben portföylerde ağırlıklı olarak bankalara yer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sebebi şu.
Bu yıl çok güçlü gittiler ama olası bir faiz indirim sürecinden en hızlı nemalanabilecek sektör de bankacılık olacak. Çünkü doğrudan net faiz marjları üzerinden net gelirlerini arttırabiliyor olacaklar. Ve ekonomi tekrar toparlanmaya başladığında, kredi kanalları biraz daha açıldığında yine bankacılık sektörü ön planda olacak. Dolayısıyla bankalara biz hala yer vermeye devam ediyoruz. Bunun yanında iletişimi hala tutmaya devam ediyoruz. Ee, savunma sanayi hala bizim tercih ettiğimiz sektörlerden biri. Gıda sektörü kesinlikle bu süreçte hala ön planda tutulmaya devam edilmeli. Doğrudan ekonomik büyümeye duyarlı ve faize duyarlı sektörler için belki bir çeyrek daha beklemek gerekecek. Neden bahsediyorum? Otomotiv, beyaz eşya, cam, inşaat sektörleri için belki bir çeyrek daha bekleyip ikinci çeyreğin başına doğru bu tarafa doğru geçiş yapacağız. Yani yıla başladığımız sektörlerle yılı bitirmiyor olacağız muhtemelen. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bu alokasyonu yıl içerisinde iyi değerlendirip zamanlamayı doğru yapabilirsek dediğim gibi iki bin yirmi beş yılı hisse senetleri yatırımcısı açısından, e, oldukça pozitif bir yıl olmaya aday kanımca.
iki bin yirmi dört biraz daha şirketlerin bilançoları açısından e, yani tam olarak genelleştiremeyiz belki ama beklentilerin altında bilançolarla karşılaştığımız bir yıl oldu. E, bu geride kaldı. Artık bilançolar açısından, finansal tablolar açısından daha pozitif bir sürece e, gireceğimizi söyleyebilir miyiz iki bin yirmi beş için? Yoksa bunu söylemek gerçekten çok mu iyimserlik olur?
Ya iki bin yirmi dört yılında gerçekten çok ciddi hırpalandı bilançolar. Az önce saydığım sektörler dışında hani iletişim görece güçlü kaldı, havacılık fena değildi, bankalar fena değildi ama sanayi tarafı çok hırpalandı.
Hı hı. Hı hı.
Sebebi hem enflasyon muhasebesi nedeniyle, e, gerçek durum ortaya çıktı, reel büyüyemedikleri ortaya çıktı. Hem de yüksek faiz nedeniyle hani satışlarını devam ettiren şirketler de aşağı gelirken kar tarafında aynı performansı gösteremediler. Çünkü, e, karın önemli bir kısmı finansal giderlere gitti bu yüksek faiz nedeniyle.
Hı hı.
Ne diyoruz biz? iki bin yirmi beşte kademeli olarak faizler aşağı inecek. Belki hemen ilk çeyrek bilançolarında bu etkiyi görmeyeceğiz. Ama ben özellikle ikinci çeyrek ve sonrasında bu bilançoların toparlanmaya başlayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Hem azalan faiz yükü nedeniyle hem de azalan enflasyon muhasebesi etkisiyle. Çünkü bir yandan enflasyon da aşağı geliyor. Dolayısıyla enflasyon muhasebesinin etkisi de ikinci çeyrek sonrasında yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi dört yılından bence de daha iyi olacak. Ama özellikle yılın ikinci yarısı bilanço açısından çok daha iyi olacak. Ve bunu borsa açısından yorumladığımızda genelde borsada iki çeyrek sonrası satın alma eğiliminde olunur. Yani bugün oturduğunuzda siz yılın ikinci yarısında bilançoların daha iyi gelmeye başlayacağını düşünüyorsanız bunun fiyatlamasını şimdiden yapmaya başlıyor olmanız lazım. Benim de iki bin yirmi beş yılı için borsada beklediğim olumlu performansın altında da aslında bu neden yatıyor.
Hı hı.
Yılın ikinci yarısında bilançolar toparlanmaya başlayacak.
Hı hı.
Bunun satın alınması da bir iki çeyrek önce başlayacağı için biz iki bin yirmi beş yılın genelinde ara ara tabii ki Dalgalanmalar ve volatilitenin arttığı dönemler muhakkak olacaktır. Bizden ya da globalden kaynaklanan, ama genel itibariyle yönün yukarı olduğu bir iki bin yirmi beş yılı bizi bekliyor e, kanısındayım.
Peki halka arzlarda nasıl bir tablo beklersiniz yeni yılda?
Evet, son dönemde biraz azaldı halka arzların performans, e, halka arzların e, sayısı.
Hı hı.
Sebebi de aslında bu yüksek faiz ortamı. Yatırımcılar çünkü biraz daha parayı böyle sabit getiri enstrümanlara yatırmayı tercih etti. İşte dokuz milyonlara dayanan yatırımcı sayısı yedi milyonlara doğru geriledi ve bu süreçte yeni para girişi olmadı borsaya. Yeni gelen halka arzların performansları da o yüzden zayıf kaldı. Ama dün de yine açıklamalar vardı. Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı, Borsa Başkanı'nın açıklamaları. iki bin yirmi beşte halka arz sayısı tekrar artacak diye. Şu an başvurusu e, İ M K B'de hazırda bulunan iki yüze yakın halka arz var. E, faizlerin yavaş yavaş geri gelmesiyle birlikte yılın ilk çeyreğinde biraz biraz hareketlilik artar ama yılın ikinci çeyreği sonrasında ben halka arzlarda temponun tekrar artacağını da düşünüyorum. E, ama burada yatırımcıya belki şunu söylemek lazım. Her halka arza aynı bakmıyor olmak lazım. Şirketler halka arzı başvurusu yaptığında bütün bilgilerini ve hedeflerini açıklıyorlar. Bunları iyi okusunlar. Bu izahnameleri iyi okuyup seçici davransınlar.
Hı hı.
Çünkü her halka arz muhtemelen aynı performansı vermiyor olacak. Bunu iki bin yirmi üç yılında hangi halka arza girsek çok ciddi performanslar gördüğümüz için o ayrımı kaybetmişti biraz yatırımcı. Ama iki bin yirmi beş yılında benim naçizane tavsiyem, ne olur yeni gelecek halka arzları biraz böyle eleyip biraz araştırıp tercih edin. Ya orada seçicilik çok önemli olacak.
Hı hı.
Sayı artacak ama bizim kesinlikle seçici olmamız gerekecek.
Peki. Çok teşekkür ederiz Volkan Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olun. Albatros Grup stratejisti Volkan Dükkancık'la değerlendirmiş olduk yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri.